Cansu Otogaz'dan merhaba. Aracımız Dacia Duster bir nokta üç T C motor, direkt enjeksiyonu, dört silindir. Bu araca kullanmış olduğumuz L P G kitimiz kıymet bilenlerin otogazı, en iyilerin tercihi Prince V S I üç D I uygulaması gerçekleştirdik. Aracımızın şöyle bir montaj detaylarına bakalım. Aracımızın emme manifoldu söküldü, uzatmaları yapıldı. Aracımızın şu an motor içine baktığımız zaman araçta L P G olup olmadığı bile belli değil. Gördüğünüz gibi enjektörümüz aşağıda K N dokuz Kane enjektör. E V P beş yüz regülatörümüz yine alt kısımda. Elektronik beyin her zaman olduğu gibi aracın iç kısmında Cansu Otogaz farkıyla. Yakıt seçici anahtarımızın yeri de çok orijinal şekilde yerine konumlandırdık. Yakıt seçici anahtarımız. bir nokta üç T C motorlar en çok tercih ettiğimiz motorlardan bir tanesi. Sürekli bağladığımız motor, herhangi bir sıkıntı yok bu araçlarda. Dolum ağzı her zaman olduğu gibi benzin kapağında Cansu Otogaz farkıyla. Bağış kısmı simit depo uygulaması. elli beş litrelik simit depo kullanıldı bu aracımızda. Dacia Duster bir nokta üç T C motor, direkt enjeksiyonu dört silindir. dört çarpı dört en iyilerin tercihi Prince, kalite ve güvenin adresi Cansu Otogaz. Araç sahibi İsmail Bey'e hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın inşallah.